Merhaba arkadaşlar, FenBil Akademi'ye hoş geldiniz. Ben kimya öğretmeni Gamze. Bugün 12. sınıfların ilk konusu olan redoks tepkimelerinden bahsedeceğiz. Çok çok önemli bir konu. Anlayıp pekiştirmenizi umuyorum. Bu arada arkadaşlar buradaki gördüğünüz notları Instagram sayfamızda da FenBil Akademi'nin bulabilirsiniz. Kanalıma destek için lütfen kanalıma abone olmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Hemen başlayalım. Redoks tepkimeleri. Redoks nedir arkadaşlar? Redüksiyon. Redüksiyon demek indirgenme demek. Oksidasyon demek yükseltgenme demek. Bir tepkimede bir indirgenme ve bir yükseltgenme varsa bu tepkimeleri biz bundan sonra ne diyeceğiz? Redoks tepkimeleri diyeceğiz. Şimdi de bunların ne olduğunu öğreneceğiz. Oksidasyon, yükseltgenme, redüksiyon, indirgenme. Peki arkadaşlar oksidasyon ve redüksiyon kelimelerini biz kullanmayız. Derslerimizde yükseltgenme ve indirgenme şeklinde bu terimi açıklarız. Yükseltgenme çok basit. Bakın magnezyumun üstünde hiçbir sayı yok. Demek ki yükseltgenme basamağı bunun 0. Sıfırdan bakın magnezyum kaça yükseltgenmiş yükseltgenme basamağı olarak 2'ye. Sayı yükseltgeniyorsa bu yükseltgenmiş demektir. Bakın yine aynı zamanda alüminyum ne yapmış? Sıfırdan 3'e sayı büyümüş matematiksel anlamda. O zaman bu yükseltgenmiştir. Redüksiyon da indirgenme de tam tersi. 2'den bakın ne yapmış? Üstünde hiçbir şey yoksa 0 yazıyoruz. 0'a sayı düşmüş. Aynı zamanda bakın 1'den neye düşmüş? 0'a düşmüş. O zaman arkadaşlar sayı düştüğü için buradaki tepkimeler indirgenme yarı reaksiyonuyken buradaki arkadaşlar ne diyoruz? Yükseltgenme yarı reaksiyonları. Burada çok önemli bir şey var. Bu nedir? Terimlere dikkat etmemiz gerekiyor. Sıfırdan artı 2 çıktığı için tamam yükseltgenmiş olduğunu anladım. Yükseltgenmiş demek aynı zamanda indirgen demek. Burada arkadaşlar miş takısına dikkat edin. Miş takısı gerçek anlamda sayı yükseltgenmişse yükseltgenmiş olan gerçek anlamda sayı büyümüştür demek. İndirgen de tam tersi. Yükseltgenmiş demek. Yani ne demek istiyorum? Siz baktınız sayı büyüdü. Evet bu yükseltgenmiştir. Tam tersi aynı zamanda indirgendir diyoruz. Burada da bakıyorum sayı küçülmüş, indirgenmiş gerçekten. İndirgenmişin tersi de arkadaşlar yükseltgen. Eğer size bir tepkimede indirgen ve yükseltgen diyorsa siz mişli anlamlarına çevirip o tepkimenin yarı reaksiyonu yükseltgenme mi yoksa indirgenme mi olduğunu rahatlıkla bulabilirsiniz. Şimdi alıştırmalarını yapacağız.
Bakın magnezyum sıfırdan magnezyum artı 2'ye sayı büyüdü mü? Evet. O zaman magnezyum yükseltgenmiş yazdım. Doğru yazıyor muyum? Evet, mişli anlamı gerçek anlamıydı. Yükseltgenmiş demek tam tersi neydi? İndirgendi. Genden sonra bir takı yoktu bakın. İndirgendir ya da der. Bakıyorum 2'den bakır 0'a düşmüş sayı. Ha, bu o zaman ne olmuş? İndirgenmiş. İndirgenmiş demek ne demekti? Tam tersi yükseltgendir demek. Ya da buraya indirgendir yazayım. Aynı şey olduğunu anlayalım. Şimdi de arkadaşlar yükseltgenme basamaklarını bulacağız. Bileşikte elementlerin yükseltgenme basamakları toplamı sıfıra, kökleri de yüke eşittir. Ne demek istiyoruz? Burada arkadaşlar tabii birazcık bileşikler konusunda elementlerin yükseltgenme basamaklarına hakim olmamız gerekiyor. Oksijen 6A grubunda olduğu için biz ne diyeceğiz? Eksi 2 diyeceğiz yüküne. Buradaki yükü istiyor. Şöyle yapacağız. Bakın 2 ile eksi 2'yi çarptım. Eksi 4. 1 ile x'i çarptım. Artı x. Üzerinde hiçbir yük olmadığı için, bileşik olduğu için neye eşitliyormuşum? Sıfıra eşitliyormuşum. O zaman x sayısını ben burada kaç buluyorum bakın? 4 buluyorum. O zaman buradaki karbonun yükü nedir? Artı 4'tür. Yine bakın burada bir ne var? Yük var. O zaman ben sıfıra değil oradaki yüke eşitleyeceğim. Oksijenin yükseltgenme basamağı eksi 2 idi. Azotu soruyor bize. 1 çarpı x, x, 3 çarpı eksi 2. Bakın buradaki eksi 1 ile çarpmıyoruz. 3 çarpı eksi 2, eksi 6. Sıfıra mı eşitleyeceğim? Hayır. Verilen yüke eşitleyeceğim. O da ne? Eksi 1. O zaman burada x'in yükseltgenme basamağı, yani azotun yükseltgenme basamağının ne olduğunu buldum. Artı 5 olduğunu buldum. Oksijenin yükseltgenme basamağı 2. Hidrojenin artı 1. 1A'da olduğu için. Buradaki bakın yükü bulalım. Bunun üstünde hiçbir yük yoktu. 2 çarpı 1 2. 1 çarpı x x. 4 çarpı eksi 2 eksi 8. Yük verilmediği için neye eşitliyordum? 0'a eşitliyordum. Burada x'i ne buluyorum? Artı 6 buluyorum. Burada yük verilmiş. Hidrojen artı 1, oksijen eksi 2. Buradaki kükürtün yükünü sorsun bize. 1 çarpı 1 1. 1 çarpı x x. 3 çarpı eksi 2 eksi 6. Verilen yük ne? Eksi 1. O zaman x'i burada ne buluyoruz? Burası eksi 5 yapıyor. Eksi 5'i karşıya attığımızda artı 5 yapıyor. 4 olarak buluyoruz.
Evet, yükseltgenme basamaklarında bileşik veriyorsa sıfıra, kök veriyorsa o kökün yüküne eşitliyormuşuz. Hangisi redoks tepkimesidir demiş. Şöyle diyelim arkadaşlar. Element 0. Element 0. Moleküler element fark etmez. Oksijen eksi 2, hidrojen de artı 1 olduğunu biliyoruz. Sıfırdan 1'e ne olmuş? Yükseltgenmiş. Hemen burada alıştırmasını yapalım. Yükseltgenmiş demek aynı zamanda ne demekti? İndirgen demekti. Sıfırdan eksi 2'ye ne olmuş? İndirgenmiş. Yani ne olmuş? Yükseltgen. O zaman biz dersin başında şöyle demiştik. Bir reaksiyonda bir yükseltgenme, bir indirgenme varsa oradaki reaksiyon tepkime nedir demiştik? Redoks tepkimesidir. Evet, bu bir redoks tepkimesi. Buna bakalım. Oksijen eksi 2, kalsiyum artı 2. O zaman buradaki karbonun yükünü bulalım. 1 çarpı 2, 2. 1 çarpı x, x. 3 çarpı eksi 2, eksi 6. Yük verilmediği için 0 eşitlediğimde karbonun yükünü ne bulduk? Artı 4 bulduk. Oksijen eksi 2, buradaki kalsiyum artı 2, eksi 2. O zaman burası ne oluyor bakalım. X eksi 4 eşittir 0, x eşittir 4. O zaman kalsiyum artı 2, kalsiyum artı 2, oksijen eksi 2, oksijenler eksi 2, karbon artı 4, karbon artı 4. Burada ne bir indirgenme var ne bir yükseltgenme var. O zaman buradaki tepkime redoks tepkimesi değildir. Tek başına kalsiyum verilmiş 0. Klor 7A'da olduğu için eksi 1, hidrojen 1A'da olduğu için artı 1. Klor eksi 1 ise o zaman bakın çok basit artık bizim için. 1 çarpı x, x, 2 çarpı eksi 1, eksi 2, yük verilmediği için 0 eşitlediğimde kalsiyuma artı 2 olarak ne yaptım yükünü buldum. Tek başına moleküler halde bir element olduğu için ne diyoruz? 0 diyoruz. Moleküler ya da atomik olması fark etmiyor. Elementlerin yükü 0'dır. Kalsiyum 0'dan artı 2'ye yükseltgenmiş. Hidrojen artı 1'den 0'a indirgenmiş. Evet, bu bir redoks tepkimesidir. Klor eksi 1, hidrojen artı 1. Buradaki OH bir kök eksi 1, sodyum artı 1. Klor eksi 1, sodyum artı 1. Eksi 2 artı 1. Burada bakın sodyum artı 1 artı 1, klor eksi 1 eksi 1, hidrojen artı 1 artı 1. Hiçbir indirgenme, yükseltgenme göremedik. O zaman buradaki 1 ve 3. tepkimeler redoksken 2 ve 4.'ler tepkimeler nedir diyoruz? Redoks tepkimesi değildir. Bu işin pratiği de var arkadaşlar. Pratiği nedir derseniz, Yanma tepkimesi mi gördün? Yanma tepkimesi nedir? Girenlerde oksijen moleküler halde varsa o tepkimeler yanma tepkimesidir. O zaman ona siz redoks tepkimesi diyebilirsiniz. Pratik neymiş? Yanma tepkimeleri redoks tepkimesidir. Asit baz tepkimesi mi gördünüz? Bakın bu HCl'nin asit, amonyak baz olduğunu biliyorsunuz. Asit baz tepkimeleri redoks değildir. Elektroliz ve pil tepkimeleri böyle bakın katı, aqua görüyorsanız bunlar redokstur. Bakalım redoks mu? Buradaki çinko sıfırdan artı 2'ye yükseltgenmiş. Buradaki bakır da artı 2'den sıfıra indirgenmiş. Evet, bir redokstur. Girenlerde element var ise bu redokstur. Bakıyorum magnezyum element mi? Evet, element. O zaman bu tepkime nedir diyoruz? Redoks tepkimesi. Bu element arkadaşlar girenlerde olması gerekiyor. Hemen geriye dönüyorum. Bu kadar işlem yapmadan bulabilirim. TYT anlamında hangisi redoks tepkimesidir dediğinde A dedim, oksijen var. Tamam, yanma tepkimesi redokstu. Bakın burada ne var? Bir baz var tek başına. Element yok, yanma yok. Burada baksanız da olur, bakmasanız da olur arkadaşlar. Bir bileşik parçalanmış, analiz olmuş. Bu redoks tepkimesi değildir. Bakın kalsiyum element girenlerde element varsa redokstu. Asit baz tepkimesi redoks değildi. İşin pratiği de varmış. Böyle geriye, ileriye gidelim. Evet, pekiştirelim bu meseleyi. Yukarıdaki tepkime için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Zaten şunu biliyorum ben. Bu tepkime redoks. Nereden anladım? Girenlerde element var. Ama bakalım. 0, eksi 1, artı 1, eksi 1, o zaman bu ne olacak? Artı 2. Tek başına olduğu için element 0. Kalsiyum 0'dan artı 2'ye ne olmuş? Yükseltgenmiştir. Kalsiyum yükseltgenmiştir. Doğru. Hemen şuraya yazalım. Yükseltgenmiş. Yani indirgen. Hidrojene bakıyorum. Artı 1'den 0'a indirgenmiş. Sayı küçülmüş. İndirgenmiş demek ne demekti? Yükseltgen demekti. Hidrojen yükseltgendir demiş. Hidrojen artı 1'den eksi 1'e düştüğü için indirgenmiştir. İndirgenmiş demek aynı zamanda yükseltgen demekti. Doğru. Redoks mu? Evet. Kalsiyum elektron almıştır diyor. Bakın sıfırdan artı 2'ye çıktıysa bu elektron almamıştır, vermiştir. Neden derseniz kimyada girenlerin ve ürünlerin yükleri birbirine eşit olması gerekiyor. Elektronun üstü negatif olduğu için ben buraya negatif yazarsam negatife pozitif olur. O zaman ben buraya bakın 2 elektron yazıyorum. Artı 2, eksi 2 çıktı. 0'a 0 yük denkliği sağlandı mı? Evet. O zaman yükseltgeniyorsa elektron veriyor. İndirgeniyorsa bakın tepkimenin tersini yazıyorum.
Elektron alıyor. Bakın artı 2'den eksi 2 çıktı. 0'a 0 yük denkliği sağlandı mı? Sağlandı. Yükseltgenmesi için vermesi lazım. İndirgenmesi için de ne olması lazım? Alması lazım. Bunu tahterevalli gibi düşünebilirsiniz. Kafa karışıklığı olmasın diye. Sizin tahterevalli yükseltgenmeniz için, yukarıya doğru çıkmanız için yükünüzü vermeniz lazım. Tam tersinde de ne yapmanız lazım? Almanız lazım. O zaman buradaki D öncülü yanlıştır. Klorun yükü değişmemiştir. Evet, eksi 1'e eksi 1 klorun yükü değişmemiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.